Suçluluk. Hissettiğim bu sanırım. O yüzden de açamıyorum mailini.
Neden pişmanlık değil de suçluluk duygusu sizce?
Bilmiyorum. Ben de bunu kendime çok soruyorum. Aslında sağlıklı olan pişmanlık, suçluluk yıkıcı olan. Ama elimde değil.
Peki. Babanızla ilgili anlattığınız anıya dönelim. Sadece o gülsün diye defalarca bile isteye düşen küçük Devin. Sizce bu anı sizinle ilgili ne anlatıyor Devin Hanım?
Bilmem. Bilmiyorum.
Sizce Aslan Bey nedir?
Vallahi bence sevdiklerini kendinin önünde tutuyor. Yani gerekirse kendisi zarar görmeyi göze alıyor ama sevdikleri mutlu olsun, sevdikleri iyileşsin, iyi olsun. Yani benim yorumlamam bu.
Yaralı bir şifacı gibi yani. Devin Hanım, sevdiklerinize şifa olmak istemeniz oldukça doğal. Pişmanlık duymanız da öyle. Fakat suçluluk duygusu size çok zarar verir. Sevdikleriniz için bile olsa. Çünkü böyle durumlarda insan önce kendine şifa olmalıdır, değil mi? En sağlıklısı budur.
Yani mesela uçağa binersin de kemeri önce kendine takarsın, sonra çocuğa takarsın ya. Onu diyor. Öyle düşün yani, anladın mı? Öyle değil mi Neslihan Hanım?
Aslan bu aralar beni hep güldürmeye çalışıyor Neslihan Hanım.
Ya Neslihan Hanım bu uğurda ne yakışıklı espriler gitti, heba oldu ya. Var ya neler neler gitti yani. Yandı bitti kül oldu Neslihan Hanım ya. Öyle değil mi? <laughs> He?
Siz nasılsınız peki Aslan Bey?
Bir saniye. Burada duralım. Sebebi de şu. Devin'in acısı daha taze.
Olmaz Aslan. Buraya beraber geldik. Hem bana söylediğin şeyi sen yapıyorsun şu anda.
Yakın kayıplar yaşamak insanları birbirine bağlar Aslan Bey. Siz de en son annenizle bir bağ kurmaya başlamıştınız yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi nasılsınız peki?
Ya Neslihan Hanım şimdi ben hayatım boyunca, tamam mı? Benim omuzlarımda bir yük vardı. Ben diyeyim size 50 ton, siz deyin 100 ton. Annemin yükü.
Bu da benim böyle nefes almamı hep zorlaştırmıştır yani. Zor nefes almışımdır yani. İşte bu mevzuları yaşadıktan sonra da dedim ki, ulan bir ümit var içimde, bir şey oldu böyle. Aa dedim tamam ya. Dedim ki sevginin dedim iyileştiremeyeceği bir şey yoktur ya. Hadi bakalım dedim yani. Ben böyle bir kuş gibi oldum, böyle bir hafifledim.
Peki sonra ne oldu?
Olmadı işte daha bir şey. Ona bakacağız. Annem, benim annem öyle bir şey yapmış olabilir ki. Ki eğer öyle bir şey yaptıysa, onu yaptıysa benim ömrümün sonuna kadar asla kaldıramayacağım bir yük vermiş olacak benim omuzlarıma. Ki ben de o yükten kurtulmak için bazı kararlar almak zorunda kalacağım. O kararları aldıktan sonra o kararlar benim omuzlarıma bambaşka bir yük bindirecek.
Ve anladığım kadarıyla bu yükü hiç düşünmek bile istemiyorsunuz Aslan Bey.
Hiç, hiç istemiyorum öyle bir şey.
Ama umutlu bir ihtimal her zaman herkes için vardır Aslan Bey. Sevgi herkesi iyileştirebilir, değil mi? Lütfen bunu unutmayalım.
Evet, şimdi ben de size bu soruyu soruyorum. Ben bu güzel kadının suratını nasıl güldürebilirim ya? Yok mu bir formülü ya? Bir şey söyleyeyim ya. Hemen bir güldürelim şunu şurada. He? Canım benim. Nasıl yapacağız bu işi?
Devin Hanım, en son babanızla ilgili hatırınızda kalan görselden bahsettiniz sıklıkla. Biraz bununla ilgili konuşalım mı?
O görüntü devamlı olarak rüyalarıma giriyor. Sanırım babamı hep o kazadaki görüntüsüyle hatırlayacağım.
Zorlu ve travmatik bir kayıp yaşadınız, evet. Ama babanızı en mutlu hatırlayacağınız yer neresi ise zihninizde oraya seyahat edebilirsiniz Devin Hanım. Bunu siz de biliyorsunuz. Unutmayın ki onu nasıl hatırlayacağınız tamamen sizin elinizde.